Merhaba arkadaşlar, Teker Üstü Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün hava baktık karlı. Şöyle biraz yukarılara çıkalım dedik. Kamerada belli oluyor mu? Çok güzel kar yağıyor. Yerlerde karlı. Şöyle hazır. Hava durumu da böyleyken şu an bayağı yüksek de bir rakımdayız. Bir kar performansını gösterelim istedik. Kışlık lastiklerimiz de yeni. Şöyle bir göstereyim. Sürüşe geçelim. Ciddi kar var yolda. Manzara da kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Gerçekten şu an atmosfer çok güzel. Şu anda bayağı dik çıktığımız yer. Yerlerde daha önce yağan kar buz tutmuş. Çok yüksek bir rakımdayız şu anda. Bundan dolayı biraz takır tukur ediyor. Şöyle dönelim. Aşağı doğru iniş yolculuğumuz başlasın. Lastikleri de ilk kez kullanıyorum bu araçta kışlık lastik. Yeni taktırdım, sıfır. Onun da etkisi var ki buraya kadar hiç zorlanmadan çıktık. Normalde burası araçların çok zorlandığı, genelde hatta offroad araçlarının genel olarak geldiği bir güzergahtayız. Ama lastiklerin de yardımıyla buraları sorunsuz bir şekilde çıktık. Yollardaki kar durumu gözüküyor mu, ne kadar gözüküyor kamerada bilmiyorum ancak bayır aşağı iniyoruz, bir frene basalım. Kızaklayarak da olsa durduk. Tabii bunlar bu kadar normal. Şu an atmosfer çok iyi.
Biraz zorluyorum. Hemen bırakıyor kendini. Yerler don. Zaten ESP'de devreye girdi, görmüşsünüzdür. Hemen direkt çizgimize sokuyor bizi. Karda araç kullanması aşırı keyifli oluyor arkadaşlar. En azından ben çok seviyorum. Tabi dikkat de etmek lazım. Tedbiri elden bırakmadan. Evet, yerler sağlam buz. Aşağı doğru iniyoruz. İndikçe yağış seviyesi azalıyor tabi. Ama buralarda da yolda hatırı sayılır derecede kar var. Şöyle biraz oynayalım istedim. Hemen buzun da etkisiyle bırakıyor kendini. Şurası güzel. Şurada şöyle bir ortamı göstereyim. Aracın tasarımı gerçekten çok iyi. Ben alırken de çok beğenerek almıştım zaten. Bence segmentindeki en yakışıklı araçlardan biri. Yani özellikle gece vakti şöyle baktığımızda gerçekten çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle kısa bir karda sürüş videosu diyeyim. O şekilde oldu. Sizlerle paylaşmak istedik. İzlediğiniz için teşekkürler.